Foundation, foundation, foundation. Hadi bakalım foundation enerjilerinden biraz akıtalım. Bunun hediyeleri ne olacak? Konu başlığı ilişkiler. Kadınlar genellikle ilişki yaşamak için seks yaparlar. Erkekler ise seks için ilişki yaşarlar. Fark var. Evet, kadınların dili nedir? Erkeklerin dili nedir? Şöyle biraz eğlenceli bakalım mı olaya? Bir kadın evet diyorsa bu hayırdır. Enerjiye bakın. Bir kadın hayır diyorsa bu evettir. <laughs> Bir kadın belki diyorsa bu hayırdır. Bir kadın ihtiyacımız var diyorsa bu ben istiyorum demektir. Üzgünüm, sen üzüleceksin <laughs> demektir. Ne söylüyor ne anlaşılıyor değil mi? <laughs> Bir kadın konuşmamız gerek diyorsa sen bittin demektir. Bir kadın tabii devam et, eğer bunu yaparsan bedelini ödersin demektir. Bir kadın ne istiyorsan onu yap diyorsa sonradan bunun bedeli pahalı ödeyeceksin demektir. Hey, ikinci posta devamı var.